Merhabalar hocam. Bu video veri yapıları ödevi olarak hazırlanmıştır. İsmim Sertaç Yılmaz Demiray, 295 103 numaralı ikinci öğretim öğrencinizim. Ödevimizin konusu iki polinom arasında liste veri yapısı kullanarak toplama çıkarma işleminin yapılması. Buradan da P1 ve P2 polinomları görüldüğü gibi V1 0 katsayısı ve x'in üzerindeki 0 üssü şeklinde tutulacağını daha önce derslerimizde anlatmıştınız. Bu polinomları toplarken, yani bir listeleme işlemi gerçekleştirirken merge işlemi gerçekleştiriyoruz aslında. Şimdi kodumuz üzerinden anlatayım ben. Polinomlarımızı tanımlarken katsayı, üs olarak ayrı ayrı diziler şeklinde tanımladım. P1 polinomu için katsayısını 7, 8, 6, 5, 0 olarak verdim ve P1 katsayılarını ekrana yazdırdım görmemiz için. Üstlerini de aynı şekilde 0. derece, 1. derece, 2. 3. ve 5. derece olarak yazdım. Ekrana yazdırdım. Daha sonra ikinci polinom için katsayı ve üst işlemlerini gerçekleştirip ekrana yazdırdım. <clears throat> Burada def merge list 1 list 2 fonksiyonu tanımladım. Şuradan genişleteyim. Şöyle de. Burada aslında hani listeleri birleştirme işlemi yapıyoruz. P1 katsayısıyla üssünü aynı liste içerisinde birlikte yazmaya başlıyoruz. Yani list 1'e katsayılar, list 2'ye de üsler gelmiş oluyor. Şuradan da merge P1 katsayı ve P1 üst diyerek bunu çağırmış oluyoruz. Bunun çıktılarını birazdan programı çalıştırdığımızda göreceğiz. Kütüphanemizi çağırıyoruz. Collection import edip. Şimdi toplama fonksiyonuna geliyorum. AddPoly isimli olarak verdim ben. Def addPoly p virgül q. İtere edilebilir, yani sayılabilir bir R nesnesi döndürüyoruz. Oluşturuyoruz. For döngüsünde coef katsayı x üs olarak tanımlıyoruz değişkenlerimizi. P ile Q'nun toplamını yapıp yeni bir listeye ekliyoruz. Bu Rx'i katsayılarla topluyoruz kendisiyle artı eşittir diyerek. Daha sonra return counter to poly fonksiyonumuzu çağırıyoruz. Yani bu bizim counter to poly fonksiyonumuz bir sıralama fonksiyonu aslında. Aşağıda birazdan anlatacağım.
Def sub poly p virgül q fonksiyonumuzda da çıkarma işlemini gerçekleştiriyorum. Öncelikle yine aynı şekilde r itere edilebilir bir nesne oluşturuyorum, sayılabilir. Yine for döngüsünde katsayı ve üsleri toplayıp Rx dizisine aktarıyorum. Burada yaptığım şey mesela bir if döngüsü kurdum. R yani coef katsayı, yani R'nin içinde katsayı yoksa, mesela değer yoksa Rx'ten 2 çarpı coef dedim. Çıkarttım. Burada bunu yapmamızın sebebi mesela P artı Q demiştik. Burası P artı Q oldu. Bizim çıkarma işlemimizi gerçekleştirmemiz için, yani P eksi Q yapabilmemiz için iki tane Q çıkarmamız lazım. Burada da P artı Q eksi Q eksi Q'dan P eksi Q işlemini gerçekleştirmiş oldum. Normal şekilde şuraya mesela eksi işlemi koyduğumda fonksiyonumdan dolayı direkt çıkarma işlemi yapmadı. Bu şekilde gerçekleştirmek zorunda kaldım. Daha sonra yine return deyip counter to poly fonksiyonunu R değişkenini verip çağırıyorum. Counter to poly fonksiyonunda katsayı ve üsleri veriyorum. Daha sonra bunu bir sıralama işlemi gerçekleştiriyorum. Bu fonksiyonu ben internetten hazır buldum. Kendime göre uyarladım. Diziyi ters mi düz mü yazalım? Burada true değerini verdim ben. En büyük katsayıdan başlayarak sıralamaya başlıyor. False değerini verseydim 0. dereceden başlayarak sıralamaya başlardı. Burada ekran çıktılarını aralarda görmek için print fonksiyonları kullandım. Şu an kapalı hepsi. H1 artı H2, yani şurada verdiğiniz fonksiyonları çağırıyorum. Print ediyorum, ekrana yazdırıyorum ve H1 eksi H2, şuraları yanlış yazmışım. Programımızı çağırdığımızda birinci polinomun katsayısı 7, 8, 6, 5, 0. Birinci polinomun üssü 0, 1, 2, 3, 4, 5. İkinci polinomun katsayısı 1, 2, 3, 5, 1. İkinci polinomun üssü 0, 1, 2, 4, 5. Birinci polinomun üstlerini birleştiriyoruz. Yani birinci polinomu yazıyoruz katsayıları belli bir şekilde. Yani şu şekilde yazmış oluyorum listeleme yönteminde.
<clears throat> 7'ye 0. Birinci kısım katsayı, ikinci kısım üs. 8'e 1, 6'ya 2, 5'e 3. Yani şöyle düşünebiliriz. 7 çarpı x üzeri 0, 8 çarpı x üzeri 1, 6 çarpı x üzeri 2 artı 5 çarpı x üzeri 3 artı 0 çarpı x üzeri 5 gibi. Aynı şekilde ikinci polinomu da üstleriyle birleştirdik, merge ettik. H1 artı H2. Şimdi bunu ben true yapmıştım. False yapayım. Değerleri alt alta görmemiz daha kolay. 7 artı 1. 0. derece için 8. 8 artı 2. 0. 1. derece için 10. İkinci derece için 6 artı 3 9. <clears throat> Burada 3. derece var. Aşağıda 3. derece herhangi bir fonksiyon olmadığı için direkt kendisini yazdı. Aynı şekilde 4. derece fonksiyon var. Kendisini yazdı. 5. derece fonksiyonda 0 artı 1 5. H1 eksi H2 kısmına geldiğimizde 0. derece için 7 eksi 1 6, 8 eksi 2 6, 6 eksi 3 3, 5 eksi 5 pardon 5'te herhangi bir terim olmadı, yani 3. dereceden herhangi başka bir terim olmadığı için P2'de direkt aynısını yazdı. P2'de polinom 2'de 4. dereceden 5 var. Burada eksi olduğu için 0 eksi 5, yani P1'de 4. derecenin katsayısı 0 olmuş oluyor. Eksi yaptığımız için de eksi 5,4 olarak çıktı. 5. dereceden yaptığımızda da 0 eksi 1'den eksi 1 olarak çıktı. Bu projeyi ben tek başıma yaptım. Herhangi bir grup oluşturamadığım için, kimseyi tanımadığım için. Şuradan raporumu da açabilirim. Kodlarımızı aynı şekilde buraya yazdım. Açıkladım tek tek. GitHub ve YouTube linkini buraya ekleyeceğim. Kaynaklarım, ilgilendiğim kaynaklarım burada. Zamansal analiz, yani Big 0 notasyonundan çok anlamadığım için anladığım kadarıyla kendimce yorumladım. Burada R nesnesine 1 dedim.
Pardon, buraya n dedim. For döngüsü var. Buraya da n dedim. Etti 2n. Atama işlemi var. Bu da 1. Yani 2n artı 1 olarak gerçekleştirmiş oldum. Pardon, şuraya da n dedim. 3n artı 1 olarak gerçekleştirdim. Subpoly fonksiyonu içinde buraya da n, n, n olarak gerçekleştirdim. N kare, yani şu n, bu da n olduğu için, for döngüsünün içinde olduğu için n kare olarak düşündüm. N kare artı n artı 1 olarak gerçekleştirdim. Bu video